Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz.
Willkommen bei Wissen vor 8. Da müht man ins Fitnessstudio, treibt Sport und am Ende wird man abgestraft mit Muskelkater.
Onca ter döküyoruz, yoruluyoruz, salona gidip ağırlık çalışıyoruz, spor yapıyoruz. Tabii bunlar cezasız kalmıyor ve her yanımız tutuluyor.
Doch was genau ist Muskelkater?
Peki nedir bu kas tutulması dediğimiz şey aslında?
Seit vielen Jahren erklärt man uns, das habe mit der Übersäuerung der Muskeln zu tun, mit der Milchsäure, die nicht abgebaut wird.
Buna yıllardır açıklama olarak getirilen, kaslardaki parçalanmadan kalan süt asidinin aşırı miktarda birikerek bu ağrıya sebep olduğu.
Das verursache den Schmerz.
Oysa bu yanlış diyor artık bazı bilimciler ve birkaç yıldır başka bir biçimde açıklıyorlar bu konuyu.
Alles falsch, sagen nun einige Wissenschaftler, und seit ein paar Jahren liefern sie uns eine andere Erklärung. Wenn wir einen Muskel anspannen, dann verkürzt er sich.
Bir kasımızı kastığımızda bu kasımız kısalır.
Doch das ist die Summe vieler mikroskopischer Kontraktionen.
Ancak bu aslında mikroskobik düzeyde milyonlarca kasılmanın bir toplamıdır.
Die kleinsten Einheiten, das sind Sarkomere, aus ihnen sind die Muskelfasern aufgebaut.
Kasılan bu en küçük birimler sarkomerlerdir. Kas lifleri onlardan oluşur.
Und diese Sarkomere ziehen sich zusammen um weniger als ein Tausendstel Millimeter.
Bu sarkomerler kasıldıklarında 1 milimetrenin binde birinden daha az kısalırlar.
Doch da es so viele davon gibt, können wir dann den Arm bewegen oder Gewichte heben.
Ama çok sayıda olduklarından kolumuzu oynatabilir veya ağırlık kaldırabiliriz.
Und jetzt schauen Sie sich mal diese Mikroskopaufnahme an.
Şimdi şu mikroskop görüntüsüne yakından bakalım.
Eine enorme Vergrößerung einer Muskelfaser und hier erkennt man nun die verschiedenen Sarkomere.
Bir kas lifinin aşırı derecede büyütülmüş bir resmi. Burada farklı sarkomerleri ayırt edebiliyoruz. Bakın, bu taraftakilerde hiçbir sorun yok.
Die sind in Ordnung, aber hier erkennt man winzige Risse, entstanden durch eine Überdehnung.
Ama öbürlerinde aşırı gerilme yüzünden oluşmuş küçük yırtıklar görüyoruz.
Und das tut weh.
İşte canımızı acıtan bu. Yani kas tutulması, kaslarımızın mikroskobik boyutlarda yaralanması demektir.
Muskelkater ist demnach eine Mikroverletzung der Muskeln. Nun, was kann man dagegen tun?
Ne yapılabilir peki?
Im Vorfeld zum Beispiel Dehnübungen.
Spor yapmadan önce iyice gerinip ısınmak mı gerek?
Die Studien sagen, das bringt nicht viel.
Araştırmalara göre bunun pek bir faydası yok.
Und im Nachhinein zum Beispiel drüber trainieren, ganz falsch.
Peki ya acının üstüne gidip antrenmana mı devam etmeliyiz?
Es handelt sich um Verletzungen.
Tamamen yanlış.
Die heilen dann nicht so schnell.
Pek çabuk iyileşmeyecek yaralanmalar ortaya çıkabilir.
Dasselbe gilt auch für Massagen. Ebenso frustrierend.
Masaj da fayda etmiyor.
Wir müssen mit dem Muskelkater leben und ihn aushalten.
Öyleyse kas tutulması geçene kadar sabretmekten başka bir çaremiz yok.
Doch die gute Nachricht, es gibt danach mehr Fasern.
Ama tutulma geçince daha çok kas lifiniz olacak.
Dann wird man kräftiger.
Bir başka deyişle...
Wie heißt es so schön?
No pain, no gain. Canınız yanacak ki gelişesiniz.
Kas gelişiminin anahtarı protein sentezi ve hücre yenilemedir. Kaslar protein içeren uzun lif zincirinden oluşur. Binlerce lifin birleşmesi bir kası oluşturur. Bir atlet zorlayıcı bir çalışma yaptığında bu yapı hasar görür ve kas liflerinde minik yırtılmalar oluşur. Vücut bu yarılan lifleri onararak doğal yollarla hasarı giderir. Bunun sonucu da daha önce olduğundan daha güçlü ve daha iri bir kastır. Ve her çalışmayla birlikte atlet kaslarını daha şişkin, güçlü ve hızlı kılar.
Bilir misiniz bu hissi? Hani uzun süre oturmuşsunuz da ayaklarınız uyuşur. Onları hissetmezsiniz. Hatta ayaklarınız karıncalanır. Niye olur böyle bir şey? Bu olay genelde uzun süre rahatsız bir konumda oturduğumuzda ortaya çıkar. Aynısı geceleyin de başınıza gelebilir. Yatakta ters bir biçimde yatmışsanız birden uyanırsınız, kolunuz uyuşmuştur, hissetmezsiniz.
Vücudumuzun her yanına ulaşan bir sinir ağı vardır.
Die Signalleitung Fasern kann man sich vorstellen als elektrochemische Reaktion.
Sinir lifleri üzerinden gerçekleşen sinyal iletimini elektrokimyasal tepkimelerin çağlayışı olarak gözümüzde canlandırabiliriz.
So entsteht unser Gefühl
Kol ve bacaklarımızdaki hislenimler de işte bu sayede ortaya çıkar.
Wenn wir zum Beispiel die Beine kreuzen, dann wird hier an der Stelle Druck ausgeübt.
Şimdi mesela bacak bacak üstüne attığımızda tam şu noktaya uygulanan baskı yüzünden sinyallerin beyne iletiminde bir kesinti yaşanır.
Die Folge: Die Signalweiterleitung zum Gehirn wird unterbrochen.
Hatta bazen kan dolaşımı da sekteye uğrar.
Manchmal wird die Blutzufuhr gestört.
Uzun vadede bu tehlikeli olabilir ama vücut kendini savunur ve rahatsız olmamızı sağlayarak bizden konumumuzu değiştirmemizi ister.
Das kann auf Dauer gefährlich sein. Gibt uns das Signal, bitte Position ändern. Und sobald wir das tun, strömt das Blut wieder und auch der Signalfluss zum Gehirn kommt wieder in Gang.
Bunu yaptığımız an kan dolaşımı normale döner ve sinirlerden iletilen sinyaller de tekrar beyne ulaşır.
Doch es braucht Zeit.
Ama sinirlerin kendine gelmesi ve sinyalleri eskisi gibi iletmeye başlamaları vakit alır.
Signale wieder weiterleiten. In dieser Regenerierungsphase erkennt unser Gehirn ein Rauschen.
O toparlanma safhasında beynimizce algılanan bir tür sinyal hışırtısıdır.
Und genau das
İşte uyuşma ve karıncalanma olarak hissettiğimizde budur.
Kribbeln und Stolpern. Die Nervenfasern für Gefühl und Bewegung sind unterschiedlich dick und wachen nacheinander auf.
Duyulardan veya hareketten sorumlu sinir lifleri farklı kalınlıkta olduklarından aynı anda uyanmazlar.
Das ist der Grund, warum wir die Füße bereits bewegen können, obwohl wir noch ein taubes Gefühl haben.
Ayağımızı kımıldatabildiğimiz halde hala bir uyuşma hissediyor olmamız işte bundandır. Ayakta hissettiğimiz karıncalanma aslında beynimizin içinde gerçekleşmektedir.
Kribbeln ist eigentlich ein Kribbeln. Und dann gibt es
Bir de gönlümüzün karıncalanması olayı var ki o ayrı bir hikaye.
eine